Sayın protokolüm, kıymetli misafirler, Mersin Büyükşehir Belediyesi Türk Müziği Topluluğu tarafından hazırlanan ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Halk Dansları Topluluğu'nun da dans gösteriyle eşlik edeceği İnanç ve Umut Yılı konserimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gönlümün yıllar yılı hayalinle avuttum, ah, hayalinle avuttum. Boş yere mi yemin ettik ikimiz? Kuşlar yok kondu, sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun. Gözlerim yolda, beklerim burada, sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun. Bahçelerde gül kaldı, var git ellerin yâri. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari.
Çaldılar sazını getirin mele, görsün ki çalmaktan ne kemale. Çaldılar tarını getirin mele, görsün ki çalmaktan ne kemale. Elinden yay gibi incelsin gene. Elinden yay gibi incelsin gene.
Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde. Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde. Ablalar dükkanını açmış, ne istersen var içinde. Arifler dükkanını açmış, ne istersen var içinde. Ne istersen var içinde.
Atem tutem ben seni, şekere katem ben seni. Akşama balay gelende oy bilemezem ben seni. Akşama balay gelende oy bilemezem ben seni.
Sevmekten kim usanır, tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır, ah, sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de girdim, sensiz yapamıyorum ah, bak yine geri geldim.
Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in hepinizin bildiği üzere sağlık sorunları nedeniyle evde istirahat halindeler. Ee, ne yazık ki aramızda bulunamıyor bu vesileden dolayı. Ama sağlık durumu çok iyi. Bunu buradan size söylemek istiyorum. Kendisiyle görüşüp buraya geldim. Hepinize ayrı ayrı sevgi ve saygılarını iletmemi istedi. Değerli misafirlerimiz, sevgili başkanımız Sayın Vahap Seçer'in Umut ve İnanç Yılı olarak ilan ettiği iki bin yirmi iki yılının ilk konserinde, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin organize ettiği ilk konserinde bugün bir arada bulunduk. Muhteşem bir gece yaşıyoruz bugün. Hepiniz hoş geldiniz diyorum tekrardan. Aslında bugün burada birlik ve beraberlik içerisinde kentli olma kültürünü, Birlikte neler yapılabilirliği, dil, din, inanç, kültür farkı gözetmeksizin bir arada olmanın, hepimizin ortak paydası olan kültür ve sanatla buluşmanın mutluluğunu ve şevkini yaşıyoruz. Bu vesileyle bu gece bu konseri organize eden başta Bengi Hanım'a, belediyemizin Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nda görev yapan bütün arkadaşlara, şefimiz İlker Bey'e ve beraberinde orkestramıza, aramıza yeni katılan bu arada sanatçılarımız var, bütün sanatçılarımıza, aynı zamanda ilk başta gösterisini sunan halk oyunları ekibimize huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Umut ve inanç yılı olarak ilan ettiğimiz bu yılda yarınlara dair umutlarımızın devam ettiği, hep birlikte kendimize ve kentimize olan inancımızla iyi bir iki bin yirmi iki yılı dilerken hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Muhteşem bir akşamda bir arada olduğumuz için çok çok mutluyuz. Bizi yalnız bırakmadığınız bu güzel şarkıları hep beraber eşlik ettiğimiz için çok mutluyuz gerçekten. Şurada durayım ben sanatçı arkadaşlarımın arasında. Ee, biz Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na bağlı sanatsal birimimizdeki e, arkadaşlarımızla beraber yol alıyor olmanın verdiği gururu yaşıyoruz bu akşamda olduğu gibi. Nitekim bizim kendi dairemize bağlı olarak çalışan gerek şehir tiyatrolarındaki sanatçı arkadaşlarım ve sanat yönetmenimiz Murat Atak Bey, aynı zamanda kent orkestrasındaki sanatçı arkadaşlarımız ve şefimiz Daniel Federuan ve bu akşam bu güzel konseri bizlere sunan, beraber bu güzel atmosferi yaşamamızı sağlayan konservatuarımızdaki tüm sanatçı arkadaşlarımız ve şefimiz İlker Bozkurt'a çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biz büyük bir aileyiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin çatısının altında Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in her zaman sanatı ve sanatçıyı koruyor, kolluyor, destekliyor ve çok önemsiyor olması sebebiyle gücümüzü güç katarak daha da güçlü adımlarla yürüyor olmanın da büyük onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu akşam kendisine de buradan bu vesileyle acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
An içinde, yaşar olur can içinde. Rüya gibi gelir geçer, insanoğlu gam içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert yükü müsün? Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert yükü müsün? Yar saçları güle güle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçları güle güle, yar benziyor beyaz güle. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem. Yar yaraman, yar yaraman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman.